Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizinle Brookhaven'da e, bir tane kız bir tane erkek olacak şöyle şekilde takım avatar yapacağız. Yanımda kardeşim de var.
Merhabalar.
Evet, o zaman hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, avatarlarımız bu şekilde olacak. Talha'cığım dön önünü. Arkadaşlar da görsün.
üç, iki, bir.
Evet, havalı bir giriş yaptı Talha. Arkaları böyle. Önleri de böyle. O zaman şimdi e, size bunun nasıl yapıldığını göstereyim hemen. Öncelikle eşyalarımızı çıkartalım. Çıkart Talha'cığım.
Çıkar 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 çıkar.
Evet. Şimdi.
Face yapıyorum hemen.
Evet arkadaşlar. Şimdi önce kıyafet kısmına gelelim. Kızlarda kıyafete bakıyorum. Talha'cığım sen de. Erkeklerde bak. Kızlarda üst yerinden alıyoruz.
Ben
Erkeklerde nereden alıyoruz?
Brown Man.
Yazıp alıyoruz. O zaman arkadaşlar şöyle kızların üstü zaten direkt burada var. Bu üst arkadaşlar. Sonra erkeklerinkisinde şöyle Brown Man yazıyoruz. Sonra şöyle Talha'nın giydiğini bulayım hemen ben.
Aşağılarda biraz.
Bakalım belki bize yukarıdadır. Şöyle.
Sağ köşe.
Heh, bu arkadaşlar.
Hmm.
Evet, hemen kendi üstümü giyiyorum.
Ama aslında sen onu giyebilirsin bu arada.
<laughs> Hayır.
Yakıştı mı abi?
<laughs> Arkadaşlar şimdi kızlarda altı brown girl yazar buluyoruz.
Benimkisine de ne yazıyormuş? Black Man.
Evet. Hadi bakalım. Brown. Ay, brother yazdım.
Brother. <laughs>
Brown girl. Brown girl yazıyorduk. Sonra buradan hemen en üstteki altı seçiyoruz. Şöyle şu. Arkadaşlar. Erkeklerinkisini de göstereyim hemen. Black man diyoruz. Ve Talha'nın giydiği altı şöyle hemen bulayım. Bakalım. Hı. Bu sanırım. Yok, bu değil.
Bu.
Bunu bulayım.
Hiç.
Yo, bu da değil. <laughs> Çok komik oluyor bana.
<laughs>
Şöyle aşağı gelelim gelelim gelelim. Heh, bu. Sanırım.
Değil.
Değil ama.
Değil.
Neyse. Siz buradan siyah
Arkadaşlar benim altın nadir demek bu. <laughs>
hmm, arıyoruz. Heh. Siz bunu giyin veya fark etmez yani ne giyseniz altınıza siyah bir şey giyin.
Yeter.
Yeter. Veya bakın bu da olabilir.
O ya o, o evet.
Veya bu da olabilir. Bu da çok güzel.
La!
Veya bu da olabilir.
O nerede? Onu giyeceğim.
<laughs> Hayır.
Göster.
Arkadaşlar şimdi kızların saçına ne yazıyoruz? Bakıyorum ben bir dakika şu, şu yaptıklarımıza tik atayım. Şöyle black man, brown man. Şimdi kızların saçına hairstyle, erkeklerin saçına da hairstyle yazıyoruz. Şöyle hemen yazalım. Hayır. Style. Evet. Şöyle erkeklerin saçı bu. Şöyle.
Hayır.
Erkeklerin saçı bu.
Hmm.
Taktım şöyle. Sonra kızların saçını arayayım ben.
Arkadaşlar ben bakmam.
Şöyle bakalım. Nerede o? Nerede, nerede, neredesin? Bakalım. Heh, bu. Kızların saçı da bu arkadaşlar. Saçlara da tik atalım o zaman.
Geldik aksesuar.
Yüzlere. Şimdi kızların yüzüne cute face yazıyoruz.
Erkeklerin de man face.
Face. Cute face yazıp hemen bunu alıyoruz. Şimdi kızların yüzü bu. Erkeklerinkisini gö- göstereyim. Man face yazıyoruz. Şöyle. Bunu takıyoruz. Ay. Bunu takıyoruz arkadaşlar. Tamam, bu.
Bu bu.
Bu. Ben kendi yüzümü çıkartmayayım. Bu. Arkadaşlar siz bilirsiniz artık. Ondan sonra heh. Bu ne? Nereye brown yazıyoruz?
Şey anahtar.
Ha, hayır hayır. Çanta kısmına brown yazıyoruz.
Ha, doğru.
Evet. Heh. Kızın çantası bu.
Şu çantayı da senin.
Ay.
Erkeklerin bu.
Pardon, bu değil. Daha kalın saplı bir çantaydı. Heh, bu bu.
Erkeklerin bu. Erkeklerin bu.
Şöyle dur. Bir dakika. Erkeklerinkini de göstereceğim.
Arkadaşlar dur aklıma gelince.
Arkadaşlar ne taktım?
Şu.
Heh, erkeklerinki bu.
Şu arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bir dakika ben bunu çıkartayım.
Şu bak. Bakın.
Nereden taktıysam. Erkeklerin çantası bu.
Şu. Ve bu.
Evet. Şöyle ben kızlarınkini de göstereceğim hemen.
Şöyle. Brown yazdık. Hı? Çantamız en üstte çıktı zaten. Evet.
Aynı çanta.
Hayır, bu değil. Çıkarıyoruz. Geri kayboldu. Ama biz buluruz. Sorun yok.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Geleceğim geleceğim.
Şöyle. Heh. Kızın çantası da bu değil. Bu değil. Kızlara sırt çantası bulmam lazım. Aslında bulmuştum. Hatta bu.
Sonra geldim.
Çüş dört eşe. Para takmışım be. Bu olacak arkadaşlar.
Ve
Çüş.
<laughs> ben taksam anca olur.
Bu ne oğlum? Kızların çantasını değiştiriyorum arkadaşlar. Yok, bu da olmaz.
Şimdi ben anahtarlığa geçtim.
Ha, bu bu. Arkadaşlar.
Buldun mu abla?
Hatta bu da değil. Bu da olmaz.
Aha bebek taşı. Bebeğim var.
Heh, buldum. Çok şükür. Videonun ana çantası bu. Evet.
Aa, bak.
O zaman Talha kardeşimin ee, sırt çantalarına da dikkat. Ee, şimdi anahtarlık.
Brown anahtarlık yazacağız.
Evet.
Her iki yere.
Kahverengi anahtarlık yani.
Aynen.
Anahtarlık. Arkadaşlar sıkılmıyorsunuz değil mi?
Sıkılıyorsanız pardon.
Kızlarınki göstereceğim. Şöyle heh. Kızlarınki bu. Gözük heh.
Ya çok fazla var.
Bu. Ondan sonra
Ya dur lan.
evet. Şimdi ta, e, erkeklerinkisi de o en başta gördüğünüz, yani Talhacığım gösteren
Arkadaşlar görebilir misiniz bilmiyorum.
buradaki anahtarlık.
İki tane.
Evet. Ondan sonra kızlara da kolye kısmına geldik. Ne yazıyormuşuz? Brown yazıyoruz gene. Kahverengi, kahverengi, kahverengi.
Çünkü bu kahverengi anahtar.
Şunu takıyoruz.
Anahtar.
Ve bu kadar arkadaşlar. Tala. <laughs> Gel yanıma Talhacığım. Göstereyim sana abi. Kay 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 kay. Kay. Evet arkadaşlar, sonuç böyle. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.